Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi tembil hayr ve bi nesta'in ve bi thikkatihi. Değerli kardeşlerim, bu sohbetimizde inşallah Allahu Teala'nın katında en eftal ibadet olan Allah'ı zikirden bahsedeceğiz. Zira Allah'ı zikretmek amellerin en eftali olarak zikredilmiş ve bu noktada Ebu Leys-i Semerkandi Hazretleri şöyle beyan etmiştir. İbadetlerin en eftali Allah'ı zikretmektir. Allah'ı anmaktır. Zira diğer ibadetlere baktığınız zaman diğer ibadetlerde belli bir vakit, belli bir zaman vardır. Yani sınırları vardır. Beş vakit namazı altı vakit kılamazsınız. Beş vakit namazı belli zamanlarda kılmak zorundasınız. Vakit girmek zorundadır. İşte hakeza oruç ibadetine bakıyorsunuz. Hakeza zekat ibadetine bakıyorsunuz. Hac ibadetine bakıyorsunuz. Belli bir zamanda, belli bir vakitte yapmak zorundasınız. Ama Allah'a zikire baktığımız zaman, zikrullah'a baktığımız zaman ise böyle bir şart yoktur. Rabbimiz ayet-i kerimede işte ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira. Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin diyor. Allah'ı çokça anın. Belli bir zaman Allahu Teala ne yapmamıştır? Kesin olarak bir şey söylememiş. Her zaman insanın Allahu Teala'yı zikir etmekle mesul olduğunu bizler istemiştir. Peki zikir dediğimiz, Allah'ı anmak dediğimiz zikir nedir? Zikir kelime manası olarak hatırlamak, anmak, yad etmek manasına gelmekte olup bazı mutasavvıflara göre ise de zikir insana sevap yapılmasında sevap bulunan her işe zikir denmiştir. Yani bir insanın yolda giderken işte harama bakmayıp başını eğmesi de bir zikirdir. Dine göre bir alışveriş yapması da zikirdir. Yani dine uygun hareket etmeyi de zikir kabul etmişlerdir. Çünkü insan işte o anda gözünü ne yapıyorsa, haramdan çeviriyorsa sırf Allah'ın emri olduğu için çevirmektedir. Daha geniş manada sevap bulunan, yapılmasına sevap getiren her şeyi zikir olarak kabul edilmiştir. Ama dar manada ise insanın işte belli bir üstaz, işte belli bir mürşid kamil kontrolünde yapmış olduğu Allah'ı zikretmekten bahsediyoruz. Ve bu noktada da eğer ki bir insanın zikirden menfaat görmesini istiyorsa illaki bir Allah dostuna gidip Allah'ın tavsiye ettiği zikri yapması lazım. Hani takdir edersiniz ki ilaç faydalıdır ama her ilaç her hastalığa iyi gelmeyebilir. Yani bir insan e, Doktorun tavsiye ettiği ilacı kullanmadığı takdirde, yani tedavi olacağım derken e belki ne yapacaktır? O, o kullandığı ilaçtan meraz meydana gelebilir. Ve Rabbimiz de ayet-i kerimede ne diyor mesela? فَذْكُرُونِي اَذْكُرُكُمْ. Siz beni anın ki ben de sizi anayım diyor. Ve Sabit-ül Benani rahmetullahi aleyh bir gün diyor ki ben Rabbimin beni ne zaman zikrettiğini ben biliyorum diyor. Ve etrafında bulunan cemaat de diyor ki, ilk başta böyle bir telaşa kapılıyorlar. Diyorlar ki ey imam, sen gayb-i muttali mi oldun ki Allahu Teala seni zikrettiğini biliyorsun deyince o mübarek de bunu söylüyor. Allahu Teala ayet-i kerimesinde demiyor mu? فَذْكُرُونُ اَذْكُرُكُمْ. Siz beni anın ki ben de sizi anayım diyor. Ve ben biliyorum ki ne zaman ki ben Allah'ı zikrettiğim zaman biliyorum ki Allah Celle Celaluhu de beni anmaktadır. Zira Rabbimiz öyle demektedir. Ve Gavs-ı Sani Hazretleri de mesela zikir meselesinde yaptığı bir sohbetinde zikir kalbin gıdasıdır. Gıdasını almayan kalp zayıflar ve sonra ölür. Kalp ancak zikirle beslenir. Eğer ki bir kalbi diyor siz zikirle besleyemediğiniz takdirde kalp zamanla zayıflayacaktır ve ölecektir. Nefsin gıdası ise günahlardır. Bir insan diyor eğer ki nefsinin gıdasını verir günahlarla işlerse o nefis ne olacaktır? Beslenecektir. Ve bu mücadele, nefis ve şeytan arasındaki bu mücadele ölene kadar ne yapacaktır? Devam edecek. Bundan dolayı insan illaki ne yapması lazım? Kalplerin mutmain olduğu Allahu Teala'nın zikriyle meşgul olması lazım. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Ben size amellerinizin en hayırlısını, melikinizin yanında en temizini ve derecelerinizi yükselten, sizin için altını ve gümüşü infak etmekten daha hayırlısını ve sizin için düşmanla karşılaşıp karşınızdaki düşmanın boynunu vurmaktan yahut da boynunuz vurulmaktan daha hayırlı bir şey haber vereyim mi diyor. Ve ashab-ı kiram evet ya Resulullah haber ver dediği zaman Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah'a zikirdir diyor. Yani Allah'a zikretmek insanın düşmanla karşılaşmasından, işte vadiler dolusunca altın infak etmesinden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha hayırlı olduğunu zikretmiştir. Ve İmam-ı Kuşeyri Hazretleri de zikirde başarılı olmak veliliğin diplomasıdır der. Yani bir insan zikirde başarılı olursa, işte mürşidinin vermiş olduğu zikri vaktinde, zamanında sürekli çekebilirse o insanın veli olduğunun bir alameti olduğunu bizlere haber vermiştir. Ve burada İnsana fayda veren zikir düzenli yapılan zikirdir. Yani vaktinde ve zamanında, yani tertip üzere yapılan zikir illaki insana ne yapacaktır? Fayda verecektir. İnsanın manevi yolda terakki olmasına sebep olacaktır. Ve yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki insanoğlu, Adem oğlu Allahu Teala'nın azabından kendisini kurtaracak zikirden daha eftal bir amel yapmamıştır. Ashab-ı kiram soruyor, Ya Resulallah, Allah yolunda cihattan da mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evet diyor. Allah yolundan, cihattan da zikir daha ef- eftaldir. Çünkü Rabbimiz diyor ayet-i kerimede ve le zikrullahil ekber. Allah'ı zikretmek en büyüktür ayet-i kerimesini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zikretmiştir. Ve insan dedik ya mesela nefsinin gıdasını kesmesi lazım. Ve hatta mesela bu konuda işte Arif Billah zatlardan mesela Kays bin Haccac rahmetullahi aleyh diyor ki şeytanın bana dedi ki ben senin yanına geldiğim zaman besili hayvan gibiydim. Yani çok böyle besiliydim, işte kilom yerindeydi. Ama ne zaman ki diyor belli bir zaman geçtikten sonra kuş kadar kalmadım diyor. Ve ona sordum, dedim ki bu nasıl olur dediği zaman o da dedi ki Allah'ı zikir sebebiyle sen beni erittin diyor. Yani bir insan Allah'ı zikir ederse, her an beraber olmaya çalışırsa o insanın nefsini zayıflatacağını burada da bu mübarek zat bizlere ne yapmıştır? Haber vermiştir. Çünkü Allah'ı zikretmek her zaman zikir yapılabilir. Çünkü ayet-i kerimede onlar ki ne yaparlar? اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا. Onlar ki ayakta Allah-u Teala zikrederler. Otururken, yanları üzerineyken ne yaparlar? Allah'ı zikrederler diyor Allah Celle Celaluhu. Tabii ki tasavvufta olan zikrin illaki mürşid-i kamil kontrolünde yapılması, onun emirleri doğrultusunda hareket edilmesi gerekmektedir. Ve burada şunu da zikretmek lazım. Zikir meselesini getirirken Yahya Aleyhisselam'a Allahu Teala Beni İsrail kavmine gönderdi. Ve Beni İsrail kavmine gönderdiği zaman Allahu Teala diyor Yahya Aleyhisselam'a beş şeyi emretti. Ve beş şey emrettiği zaman da beş şeyle de darb-ı mesel getirmesini, yani örneklendirmesi gerektiğini, misal vermesini istedi. Ve Allahu Teala Yahya Aleyhisselam'a dedi ki git Beni İsrail'e, ilk başta dedi ki onlara dedi ki Allah'a ibadet etmeyi ve la yüşrike bi şey'en, onlar Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamayı emret. Ve onlara şu darb-ı mesele getir, şu örneği anlat. Allah'a şirk koşan kimsenin misali şöyledir. Bir insan ki parasının halisinden, helalinden gitmiş bir tane köle almış. O köleye bir tane ev vermiş, cariyelerinden bir tanesiyle o kölesini evlendirmiş, belli bir miktar para vermiş.
Verdikten sonra demiş ki git bu parayla çalış. Bununla ticaret yap. Parayı kazan, ihtiyaçlarını gider. Geride kalan paranın karını da bana getir demiş. Bu insan gider ticaret yapar, ihtiyaçlarını karşılar. Parasının diyor karını da gider, efendisinin düşmanına verir ya. İşte Allah'a şirk koşan onun gibidir. Sizden birisi böyle bir köleden razı olur mu? Olmaz arkadaşlar. Yani şunu demek istiyor Allah Celle. Ben sizin rızkınızı veriyorum. Bütün ihtiyaçlarınızı gideriyorum. E sen bana şirk koşuyorsun. Efendine ortak koşuyorsun. Allah böyle bir kuldan razı olmaz diyor. Ve ikinci olarak dedi ki ey Yahya git onlara namazı emret. Ve namazın da misali şöyledir. Bir insan ki bir derdi, bir ihtiyacı, bir haceti vardır. Sultanın huzuruna çıkar. Ve sultanın huzuruna çıkması için kabul edilir. Sultanın huzuruna, padişahın huzuruna çıkınca padişah ona kulak vermiş dinlemek isterken o huzurundaki kimse sağa sola bakar diyor. Padişah diyor onun ihtiyacını giderir mi? Gidermez. Çünkü padişahın huzurunda pür dikkat onun huzurunda olduğu için edepli olman lazım. Ona bakman lazım. İşte namaz kılmayanların durumu da böyledir diyor. Veyahut da bir insan namazı kılarken Allah-u Teala huzurundayken Rabbine yönelmesi gerektiğini, yani şeklen namazdan değil hal ile namaz kılmanın. Hani dine göre istikbali kıble, kıbleye yönelmek ne yapmıştır? Farz kılınmıştır, şart kılınmıştır. Ama bizden istenen demek ki sadece istikbali kıble değil. Bununla beraber kalben de Allah'a yönelmek esastır ki zaten bunu da emreden nedir? Tasavvuftur. Ve üçüncüsü olarak dedi ki git onlara orucu emret ve orucun misalini şöyle getir. Orucun misali bir insan üzerine böyle, böyle değerli bir zırh giyer ya, sağlam bir zırh giyer ya, düşman ona zarar veremez ya, işte orucun misali de öyledir. Çünkü Efendimiz de ne diyor? İşte oruç kalkandır diyor. Ve devamında onlara Allah'a zikri emret ve zikir içinde onlara şöyle bir darb mesel getir. Zikrin misali bir kavim ki arkadaşlar çok kuvvetli kaleleri var. Düşmanlar geldiği zaman o kalelerine girerler de zarar veremezler ya. İşte zikir de öyledir. Yani bir insan diyor Rabbini zikir ederse ona şeytan ve nefis hiçbir şey zarar veremez. İnsanı korur diyor. Ve onlara sadakayı emret. Sadaka hakkında da şu darb mesele getir. Bir insan ki düşman eline düşmüş ve esir alındıktan sonra belli bir miktar para ödeyerek kendi nefsini satın almış kimse gibidir. Yani sadaka da diyor insanı ne yapar? Nefsini Allah'ın elinden almaktır. Allah'ın cehenneminden azat etmeye sebeptir. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bunu anlattı. Anlattıktan sonra dedi ki Efendimiz, dedi ben de bu beş şeyi size emrediyor. Ve şunları da ayrıca emrediyorum. Diyor ki başınızda bulunan imamlara itaat etmenizi, onları işitmenizi, dinlemenizi ve cemaatten ayrılmamanızı ve Allah yolunda cihat ve Allah yolunda hicret etmenizi size emrediyorum diye Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bizlere ne yapmıştır? Tavsiye etmiş. Buradan da anlıyoruz ki, anlıyoruz ki nedir? Allah'ı zikretmek insanı muhafaza eder. İnsanın Allah-u Teala zikretmesi insanın ibadet ve taatine olan hırsını artırır. Allah'ın rızasını ne yapar? Tahsil etmeye vesile olur. Bundan dolayı bizler Allah'a zikre ne yapmamız lazım? Önem vermemiz lazım. Hani Allah-u Teala diyor ya, bir kul beni nefsinde zikrederse ben de onu nefsimde zikrederim. Eğer ki tek başına zikrederse ben de onu tek başıma zikrederim. Eğer ki beni bir cemaatin içinde zikreder ise ben de onu onun bulunduğu cemaatten daha hayırlı bir cemaat içinde zikrederim diye Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayette Allah-u Teala böyle buyurmuştur. Ve rivayet edilir ki mesela min şerril vesvasil hannas diyor mesela ayet-i kerimede geçen o sinsi şeytanın şerrinden. Burada şunu söylüyorlar mesela İbn Abbas radıyallahu anh der ki o sinsi olan şeytandır arkadaşlar. Şeytan diyor insanın kalbi üzerinde uyumaktadır. Uyur. Ne zaman ki ve izâ zekerallahu teala hanise. Eğer ki bir kul ne zaman ki Allah'ı zikrettiği anda zikrederse o anda şeytan diyor böyle pısar, siner diyor. Ama ne zaman ki bir kul Allahu Teala'nın diyor zikrinden gafil kaldığı zaman insanın kalbine vesvese verir diyor. Yani işte insanın o vesveseden emin olabilmesi için, vesveseye girmemesi için ne yapması lazım? Allah'a zikirle meşgul olması lazım. Tabii ki şeytana da itibar etmemesi, vesveseye de itibar etmemesi nedir? Gerekmektedir. Ve burada yani zikir dediğimiz zaman işte dar manada işte Mürşid-i Kamil'in tavsiye ettiği zikir, bunun dışında hayatımızda her halükarda zikir halinde olmamız lazım. İşte bir yemek yerken, evden çıkarken, güzel işlerde, değil mi? İşte besmeleyle başlanması, her halükarda işte Allah-u Teala zikredilmesi gerektiğini dinimiz bizlere de yapmıştır, emretmiştir. Mesela bir insan diyor evine girerken, evine girerse selam verdiği zaman ne yapacaktır? Şeytan der ki bana burada sığınacak yer yoktur der, çeker gider diyor. Bir insan işte yemek yerken besmele çekerse, Bismillahirrahmanirrahim derse, şeytan der ki bana burada yiyecek içecek yoktur der, çıkar gider diyor. Yani her halükarda işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan varit olan zikirlerin nedir yapabiliyorsak yapmaya ne yapmamız lazım? Gayret etmemiz lazım. Peki yıllardır zikir çekeriz ama zikirden bir tat alamazsak, bir haz alamazsak ne olacak? Ki bu his çoğumuzun başına gelmektedir. Ben bu konuda mesela Mevlana Hazretlerinin bir menkıbesini nakletmek istiyorum. Mevlana Hazretleri şöyle der.
Zamanın birisinde bir derviş vardı. Bu derviş Allahu Teala'yı çok güzel zikrederdi. Çok güzel tesbih çeker. Rabbine güzel kulluk yapardı. Güzel bir kul vardı. Yıllarca Allah'a zikretti, zikretti. Ama bir gün şeytana aleyhilane geldi. Çünkü abid olunca, derviş olunca muhtemelen ki ilmi yok. Ve şeytan aleyhilane ona geldi, dedi ki işte ey derviş dedi, sen yıllardır Allah'ı zikrediyorsun da Allah dedi ki senin zikrini kabul etmiyor. Dedi Allah senin zikrini kabul etseydi sen o kadar Allah dedin, Allah bir defa sana buyur kulum dedi mi ki diyor. Yani sen o kadar Allah dedin, Allah sana yıllardır bir defa buyur kulum dedi mi ki diyor. Diyor ki Allah senin zikrini kabul etmiyor. Ve burada dervişin de kalbine bu fikir yatıyor. Hakikaten öyle diyor ya, ben yıllardır Allah dedim, ya Rabbim bana bir defa buyur kulum demedi. Ben diyor ki bu zikri bırakacağım diyor. Ve bu derviş tesbih bırakır, zikri bırakır. Belli bir zaman böyle hayatı devam ederken bir gün rüyasında yine Allah demek ki merhamet edecek, rüyasında Hızır Aleyhisselam'ı gönderiyor. Ve rüyasında Hızır Aleyhisselam geliyor. Hızır Aleyhisselam ona diyor ki işte ey derviş, sana ne oldu ki? Sen güzel Allah-u Teala zikrederdin. Rabbine güzel bir kul idin. Şimdi niçin zikri bıraktın? Derviş de der ki ben yıllardır Rabbimi zikrettim de Rabbim bana bir defa buyur ey kulum dedi mi ki diyor. Deyince Hızır Aleyhisselam ona şöyle diyor. Sen bilmez misin ki senin Allah Allah demen Rabbinin buyur ey kulum demesidir. Allah diyor seni sevmeseydi sana Allah dedirtir miydi? Sana zikri nasip eder miydi diyor. Sen bilmez misin ki Allah'ın başına hayatı boyunca bir bela musibet vermedi. Çünkü Allah Rabbül Alem onu kendisini zikretmesini istemedi. Bil ki başına bir bela musibet geldiği zaman Allah diyebiliyorsan, Allah'a zikredebiliyorsan bil ki Allahu Teala kendisinin zikredilmesi için senin başına bela musibet verir diyor. Demek ki hani bizlerin Allah demesi Allahu Teala'nın buyur ey kulum demesidir. Ve bu noktada da mesela Musa Aleyhisselam bir gün Rabbine dedi ki Ya Rabbi dedi, ben dedi ki senin sevdiğin kimseleri ve buğz ettiğin kimseleri nasıl bileceğim dedi. Yani sen kimleri seversin ve sevdiğin kimsenin alameti nedir? Ve kimlere de buğz eder kızarsın, e onların da alameti nedir dedi. Ve bunun üzerine Allah Celle Celaluhu dedi ki ya Musa inni iza ehbabtu abden cealtu fi alameteyn. Dedi ki ey Musa, ben bir kulu sevdiğim zaman onda iki tane alamet, iki tane nişane yaratırım. İki tane onun vasfı vardır. Eğer ki bu iki vasıf kimde bulunuyorsa bil ki ben onu seviyorum. Ve Allahu Teala dedi ki birinci vasfı şudur dedi. Ben ona zikrimi ilham ederim. Yani ben ona dünya hayatında kendi zikrimi nasip ederim.
Birinci alameti bu. Allahu Teala bir kulu seviyorsa dünya hayatında ona zikri nasip eder. Ve ikincisi alameti de şudur. Ben diyor onu haramlarından muhafaza ederim ki kıyamet gününde benim azabım ona vaki olmasın. Onun üzerine gelmesin diye de onu diyor haramdan korurum. Çünkü bir insan zaten zikirle meşgul olduğu takdirde insan zikri zaten insanı haramdan alıkoymaya sevk edecektir. Demek ki Allahu Teala'nın sevgisinin alameti bir kulu sevdiği zaman dünya hayatında zikri nasip eder. İkincisi de ben onu diyor haramlardan muhafaza ederim. Ve ikincisini de soruyor. Diyor ki ya Rabbi sevmediğin kimsenin alameti nedir? Dediği zaman bu sefer de Allah Celle Celaluhu diyor ki ben bir kula buğz ettiğim zaman onda da iki alamet yaratırım. Birincisi ben ona zikrimi unuttururum. Dünya hayatında beni, benim zikrimi ona nasip etmem. Dünyanın peşine dalar, malına mülküne meşgul olurken beni zikretmekten uzak durur. Çok böyle insanlar vardır. Tanırız, görürüz. Alnı secdeye gelmemiştir. Allah nasip etmeyecek. İşte ben bir kulu sevmediğim zaman bir defa zikrimi ona unuttururum. Ve ikincisi de onun malıyla mülküyle baş başa bırakır, onu haramın içine daldırır. Kıyamet gününde ona diyor azabım düçar olur diyor. Azabım ona helal olur diyor. Yani Allahu Teala demek ki bir kimseye zikir nasip etmişse bileceğiz ki Allahu Teala bizi seviyor ki, Allah o kimseyi seviyor ki ona zikri nasip ediyor. Bundan dolayı eğer ki bizlere de Allahu Teala eğer ki zikrini nasip ettiği kimselerdense ne yapmamız lazım? Rabbül Alemine karşı ne yapmamız lazım? Çok şükretmemiz lazım. Her halükarda şükretmemiz lazım. Ve bu noktada da ölene kadar istikamet istememiz lazım. Yani bugün Allahu Teala zikredebiliriz. Ama yarın yahut ölene kadar bu hale devam edebilecek miyiz? Bu önemlidir. Son nefes önemlidir. Bundan dolayı bizim yolumuzun asıl gayesi nedir? İstikamet üzere olmak. Dost doğru olabilmek. Peki Allah'a zikredersek, zikredersek ne elde ederiz? Bir defa Allah'a zikredersek arkadaşlar, birincisi Allahu Teala'nın rızasını tahsil ederiz. Allahu Teala'nın razı olduğu bir kul oluruz. İkincisi, insanda, zikir ehli olan insanda ibadet ve taate karşı istek olur, hırs artar. Çünkü zikir insan ne yapacaktır? İlla ki ameli salih yapmak için tetikleyici bir kuvvettir. İnsan ne yapacaktır? İbadete teşvik edecektir. Üçüncüsü ise hırzan mine şeytan. Bir kul Allahu Teala zikrederse şeytana karşı Allah onu muhafaza edecektir. Bizim zikrimiz bizi muhafaza edecektir. Dördüncüsü, Allah'ı zikreden bir kimsenin kalbinde incelik olur. Kalbinde merhamet olur. Kalbi yumuşamaya başlar. Çünkü o zikir illaki kalp üzerine tesir edecektir. Ve dolayısıyla insanın kalbinin yumuşamasına sebep olacaktır. Ve beşincisi olarak da insanı diyor zikir günahlardan alıkoyar arkadaşlar. Alıkoyar. Ama sohbetimizin başında dediğimiz gibi bizler zikri kendi görüşümüze göre Hadise göre hüküm et, amel etmek doğru değil. Bilakis ne yapacağız? Doktora gidilmesi, kalp doktorlarına gidilip kalp doktorun verdiği nedir? O reçeteye göre amel etmek lazım. İşte ehil olan mürşid-i kamilleri bulup onların vermiş olduğu zikiri zamanında ve vaktinde yapmamız lazım. Yoksa insan kalbimi tedavi edeceğim derken zarar verebilir. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Kullu şeyin sikalun ve sikalul kalbi zikrullah. Her şeyin bir cilası vardır. Kalbin diyor cilası ise Allah'ı zikir etmektir. Çünkü işlediğimiz günahlar kalp üzerinde leke bırakır. İşte o lekeleri temizleyebilmek için illaki Allah'ı zikir ile meşgul olmamız, o zikir sayesinde kalbimizin kirlerini temizleyebiliriz. Rabbimiz inşallah bizleri dünya hayatında zikre müdavim olan, zikre devam eden kullarından eylesin. Rabbül Alemin bizleri ahirette Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine mazhar eylesin. Bizleri dünya ve ahirette salihlerden, sadıklardan, Sadat-ı Kiram efendilerimizden ayırmasın. Ahir davana enelhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.